Herkese merhaba arkadaşlar. Aytenin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok güzel bir model hazırladım. Son günlerin popüler olan bir modelini kendime göre uyarladım. Umarım siz de beğenirsiniz, yaparsınız. Yapmaya başlamadan önce hala kanalıma abone değilseniz abone olup aşağıdaki zil butonuna basarsanız bundan sonraki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Bir de paylaş kısmından videolarımı paylaşırsanız bana destek olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsınız. Şimdiden yorum ve beğeni yapacak olanlara da teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Yine bu şeridimin üzerine yapacağım bugünkü modelimi de arkadaşlar. Kanalımı takip edenler bilirler. Son birkaç videomu bu şeridimin üzerine yaptım. Söylediğim gibi hem bunu değerlendirmek istiyorum, hem de yazma seçimini sizlere bırakıyorum. Siz istediğiniz renk yazmaya yapabilirsiniz bu modelleri. Şimdi başlayalım. İlk önce bir tane yuva oluşturdum. Geri dönüyorum yuvanın içerisine. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Üzerine çıkalım pırpırın. Yuvaya geri iniyorum. Şu şekilde bir sinek kanadı yaptım. Tekrar çıkalım sinek kanadının üzerine ve aşağıya iniyorum. Toplam 3 kanattan oluşan bir tane yaprak yapalım. Ve aynı yuvanın içerisine bir tane yine uzun bir pırpır yapıyorum şu şekilde. Yandaki zürafaya geçiş yapıyorum. 4 tane zürafa yapalım. Yine beşinciye şu şekilde zürafamı yaptım. Büyükçe bir yuva oluşturdum. İçerisine geri dönüyorum. Yine buraya da yaprağımızı oluşturalım.
Aynı yuvanın içerisine pırpırımı da yapıyorum. Modelimizin ilk aşaması bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer aşamasını yapalım. İğneme ipimi takıp geldim arkadaşlar. Kırmızı renginde küçük güller yapacağız. Yan taraftaki pırpırlara ipimi sabitliyorum ilk önce. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Üzerine geri çıkalım pırpırın. Başladığımız yuvaya dönüyorum. Dönerken ipimi bir miktar bol bırakacağım. Şu şekilde. Son geldiğim ip ile bir öncekinin arasından iğnemi geçiriyorum arkadaşlar. Ve üzerine tekrar geri çıkıyorum. Burayı bir miktar şu şekilde bol bırakıp buraya küçük bir pırpır oluşturuyorum. Pekiştirdim. Yine aşağıya yuvaya geri dönüyorum. Dönerken şöyle yavaşça göstermek istiyorum. İğnemde tutturduğum ipimi bir miktar bol bıraktım. Aynı işlemi tekrar ediyorum. Son ipim ile bir öncekinin arasından iğnemi geçirdim. Yukarısına geri çıkıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Bu işlemi burası 5 tane oluncaya kadar devam ettiriyorum.
Bir tane daha yapalım. İlk önce ipimi pırpırıma sabitliyorum. Bir küçük pırpır yapıyorum. Şu şekilde pırpırımın tepesine çıktım ve başladığım noktaya geri dönüyorum. Dönerken ipimi bir miktar bol bıraktım. Şu şekilde. Şöyle arkadaşlar sayalım, 4 tane. Sonuncu için aşağıya geri iniyorum. Diğerlerini de tamamlayayım arkadaşlar. Modelimin son haliyle geliyorum. Modelimin bitmiş haliyle geldim arkadaşlar. Yine çok güzel çıtı pıtı bir model oldu. Bir de şöyle bakalım.
Şöyle de göstermek istiyorum arkadaşlar yakından. Ekran görüntüsü almak isteyenler için bir miktar tutayım. Umarım modelimi ve anlatımı beğenmişsinizdir arkadaşlar. Emeğime saygı için yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. Bir de hala abone olmadıysanız abone olup aşağıdaki zil butonunu tıklarsanız bundan sonraki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.